Fatma L park yapıyor. Burası okulun içi arkadaşlar. Bakın sınavda da burada olacaksınız. Biraz daha yavaş gidelim. Evet. Şimdi ölçüsünü aldı. Tam sağ yapıyor. Aracın düzleyene kadar içeriye girecek. Yani sınavınızda şu çizgiyi takip etmeniz lazım arkadaşlar. Bakın ta başa kadar devam ediyor. Ve buradan da devam ediyor. Evet, aracın düzleyene kadar içeri giriyorsun. Sınavınız burada yapılacak. Tamam mıdır? Evet, çok güzel. Harika. 1,5 tur yaptı. Tekerleklerini düzledi. Aracını ikinci dubanın yanına kadar alacak. Çok güzel. Bravo. Şimdi çıkış işlemlerini yapabilirsin. Öncelikle ileri vites. Sonra sağ sinyal. Tamamdır. Evet, tam sağlı bir şekilde. Ne yapıyoruz? Hiç riske atmıyoruz, değil mi? Gelsin biraz. Tamam, duralım. Neden riske attın? Tamam, gerek yok, kurtuldu. Gel. Şimdi nereye gidiyoruz? Paralel parka, değil mi? Böyle düz gidebilirsin. Buradan düz gidebilirsin. Bravo. Sağ sinyalli bir şekilde paralel parka doğru gidelim. Bravo. Aferin sana. Daha ikinci dersimiz. Gayet başarılı bir adayımız. Evet. Bravo. Şimdi paralel park için sinyalli bir şekilde gitti. Şu P yazısını camın kenarına yarısını görecek şekilde durdu. Bakın burada 3 tane duba var arkadaşlar. Sol aynadan şu üçüncü dubayı, şunun dibini görmesi lazım. Bakın şunun dibini azıcık görüp duracak. Tamam mı? Harikasın. Şimdi 1,5, 1,5, 1,5. Evet, tekerlekleri düzlüyoruz. Şimdi sağ aynasıyla. Dur bakalım orada bir. <clears throat> Ne yaptın Fatmacığım şimdi, anlatır mısın bana?
Geri gittim. Bunun yarısını gördüm.
Tamam.
Tam sağ yaptım. Kırdım. Girdim. 1,5 çevirdim. Geri geri tekrar girdim. Şimdi tam kıracağım.
Şimdi Aynen sağ aynayla şu dubayı ne yaptın? Eşitledin. Şimdi tam sol yapıp giriyoruz. Hadi bakalım. Aracımız düzlenene kadar devam edelim.
Bravo. Bir de tekeri düzlüyoruz. Harikasın. Çok güzeldi. Bravo. Evet, şimdi çıkış işlemleri. Harika. Gel şimdi bakalım ağır ağır. Şimdi U parka gideceğiz. U manevrasına. Evet, şimdi U'ya gidiyoruz. Burayı da öğrendi Fatma kızımız. Bizim sinyalimiz yok mu? Varmış. Şimdi tam sol yapıyor. Öndeki dubalara doğru gidecek. Gidiyor. Çok fazla dibine girmeden. Bravo. Çok güzel. Şöyle biraz daha uzaktan çekeyim ki daha iyi görünür. Şimdi sol aynasıyla şu ortadaki dubayı eşitleyecek. Harika. Çok güzel. Şimdi evet, sinyalimiz de varmış. Bravo. Çok güzel. Harikasın. Ve çıkışını bitirdi. U dönüşü, U manevramızı bitirdik arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok güzeldi Fatmacığım. Harikasın. Aferin. Zor muymuş?
Hayır değil.
Değil, değil mi?
Değil, hayır.
Tamam. Ezberledik.
Aynen öyle.
Evet. Tebrik ediyorum seni. Aferin sana.